Bu videoda biyoaktif teraryum kuracağız. Biyoaktif teraryumlar ekosfere en yakın teraryumlardır. Bunun için boşta duran fanusu kullanacağım. Daha önceden kalmış olan bu su izlerinden kurtulmanın en kolay yolu biraz su ve biraz sirke. Biraz bekledikten sonra eski bir diş fırçasıyla basitçe temizleyebilirsiniz. Gerekli malzemelerin listesini oluşturduktan sonra eksik kalan birkaç malzemeyi tamamlamak için öncelikle ormana gidiyoruz. Ormanlar pek çok canlının bir arada yaşadığı ortamlardır ve her ormanın kendisine ait bir ekosistemi vardır. Bizim aradığımız karayosunları ise hemen hemen her ormanda bulunur. Bu karayosunlarının derine inen kökleri yoktur. Kürekle şeklini bozmadan basitçe toprağın üzerinden alabiliriz. Sıradaki eksiğimiz için bir yapı markete gitmemiz gerekiyor. Pek çok farklı sineklik türü üretiliyor. Metal olanlar bir süre sonra paslanacağından bizim aradığımız bunun gibi plastik olanlar. Artık tüm eksiklerimizi tamamladığımıza göre biyoaktif teraryumumuzu yapmaya başlayabiliriz. Bu kısma false bottom deniliyor. Teraryumun sigortası olarak düşünebilirsiniz. Bu alanı kil bilyesi, pomza taşı hatta normal çakıl taşıyla da yapabilirsiniz. Böylece üzerine koyacağımız toprak bu alana karışmamış olacak. Toprak karışımı için toprak, torf, kil bilyesi, ağaç kabukları ve kurumuş yapraklar. Yaprakları ufalttıktan sonra toprağı iyice karıştırıyoruz. Bu hazırladığımız karışımı genel anlamda pek çok teraryumda kullanabilirsiniz. Yeni başlayanlar için tüyo vermek gerekirse ön tarafı daha alçak, arka tarafı daha yüksek tutarak teraryumunuza bir derinlik kazandırmış olursunuz. Sırada taşlarımız var. Tabii ki her teraryumda olması gerekmiyor. Fakat doğal bir görüntü elde etmek için güzel birer yardımcılar.
Ormandan topladığımız karayosunları daha kutunun içerisinde bile çok güzel ve doğal bir görüntü sergiliyor bizlere. Bu yosunlarla teraryumumuzun tabanını kaplıyoruz. Birkaç küçük bitkiyle teraryumumuzu biraz daha renklendirip daha doğal bir görüntü elde ediyoruz. Artık sıra biyoaktif kısmına geldi. Biyoaktif, biyolojik olarak aktif, yani biyolojik çeşitliliği olan bir teraryum anlamına geliyor. Yani sadece bitkiler değil, birkaç küçük canlı da yine bu alanda yaşayacak. Bu canlıların hiçbirisi insana ya da herhangi bir canlıya zararı olmayan canlılar. Springtail'ları yine pek çok teraryumda kullanmaya devam edeceğiz. Sadece küfle beslenen canlılar olduklarından küflere karşı en etkili doğal yardımcılarımız. Milipedler çıyanlarla karıştırılsa da aslında çok zararsız canlılardır ve Avrupa'da evcil hayvan olarak beslenen de türler. Son olarak teraryumumuzu nemlendirdikten sonra artık biyoaktif teraryumumuz hazır. İçerisine koyduğumuz canlılar camdan tırmanıp çıkabilecek canlılar değiller. Fakat salyangozlara dikkat etmek gerekir. Bu yüzden üzerine streç folyo veya ekstra bir camla kapatmanızı tavsiye ederim. Bu aynı zamanda nemin içeride kalmasına da yardımcı olur. Ne yazık ki Google'a Türkçe olarak teraryum yazdığınızda iki tane sukulentin bir camın içerisinde konularak teraryum adı altında satıldığını görürsünüz. Oysa gerçek teraryumlar çok daha derin ve keyifli hobilerdir. Teraryumlar kısaca bulunduğumuz ortamdan farklı ihtiyaçları olan canlıları yarı kapalı sistemler oluşturarak beslediğimiz alanlardır. Yani isterseniz bol nemli bir yağmur ormanı veya kuru bir çöl teraryumu kurabilirsiniz. Bir teraryum kurarken bilgi kadar hayal gücü ve yaratıcılık da önemlidir. Keyifli hobiler.